Türk Borçlar Kanunumuzun kırk dördüncü maddesi şu şekildedir. Sözleşme, temsil, yetkili temsil, hukuki işlemden doğan yetki, yetki belgesinin geri verilmesi. Madde kırk dört, temsilciye yetki belgesi verilmişse, yetkinin sona ermesi durumunda temsilci, bu belgeyi temsil olunana geri vermekle veya hakimin belirleyeceği yere bırakmakla yükümlüdür. Temsil olunan veya halefleri, temsilcinin belgeyi geri vermesi için gerekeni yapmazlarsa, bundan dolayı iyi niyetli üçüncü kişilerin zararını gidermekle yükümlüdürler. Gerekçe. Türk Borçlar Kanunu'nun kırk dördüncü maddesinin gerekçesi şu şekildedir. sekiz yüz on sekiz sayılı Borçlar Kanunu'nun otuz altıncı maddesini karşılamaktadır. Tasarının iki fıkradan oluşan kırk dördüncü maddesinde, yetki belgesinin geri verilmesi düzenlenmektedir. sekiz yüz on sekiz sayılı Borçlar Kanunu'nun otuz altıncı maddesinin kenar başlığında kullanılan, C, salahiyeti havi olan senedin iadesi şeklindeki ibare, tasarının kırk dördüncü maddesinde, C, yetki belgesinin geri verilmesi şeklinde değiştirilmiştir. sekiz yüz on sekiz sayılı Borçlar Kanunu'nun otuz altıncı maddesinin birinci fıkrasında kullanılan, mahkemeye şeklindeki ibare, yetki belgesinin bırakılacağı yerin hakim tarafından belirlenmesi sebebiyle, tasarının kırk dördüncü maddesinin birinci fıkrasında, hakimin şeklinde ifade edilmiştir. Metninde yapılan arılaştırma dışında, maddede sekiz yüz on sekiz sayılı Borçlar Kanunu'na göre bir hüküm değişikliği yoktur. T B M M tartışma ve kabul metni. kırk dördüncü maddenin başlığını okutuyorum. C. Yetki belgesinin geri verilmesi. Madde kırk dört. Başkan kırk dördüncü maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler. Kabul etmeyenler. Kabul edilmiştir.